Konuğumuz Emine Atalay, Sokak Bizim Gönüllüsü. Şimdi ben senden kısaca önce kendini tanıtmanı, sonra da Sokak Bizim nedir? Birazcık ondan bahsetmeni isteyeceğim.
Tabii. İsmim Emine Atalay. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama mezunuyum.
Hı hı.
Şu an İBB'de çalışıyorum. Zemin İstanbul biriminde. İnovasyon ve Teknoloji Merkezi orası. 3 senedir orada çalışıyorum yaklaşık.
Hı
Etkinlik koordinatörü olarak. 2014 yılından itibaren de Sokak Bizim gönüllüsüyüm. Yani lisans eğitimimde dahil oldum Sokak Bizim ekibine. Hala da devam ediyorum. Sokak Bizim insan odaklı şehirler, sokak kültürü, yaya ve bisikletli ulaşımı, herkes için erişilebilir sokaklar, kamusal mekanlar konularında projeler gerçekleştiren, etkinlikler organize eden, farkındalık temelli çalışmalar yapan bir gönüllü ekibi.
hı.
Tabii bu etkinlikleri, bu faaliyetleri de aslında pek çok işbirliğiyle birlikte gerçekleştiriyor. Bu işbirliklerinin paydaşlarının içerisinde yerel yönetimler var.
Hı
Onun dışında diğer STK'lar var. Yine kent temelli sorunlara çözümler üretmek isteyen, aynı amacı güden STK'larla birlikte bu faaliyetleri gerçekleştiriyor.
hı.
İlk başta bir oluşum olarak başlıyor. 2007 yılında İstanbul'da gerçekleştirilen otomobilsiz şehirler odaklı bir konferansta ilk faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Bir yaklaşık 3 sene bu şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyor. Tabii bu çok daha böyle az sayıdaki kişilerin gönüllülük esaslı desteğiyle olan bir şey. 2010 yılında artık daha fazla kişiye ulaşmak, bir dernek olarak aslında oradaki bir tüzel kişiliğiyle birlikte daha fazla kişiye hitap edebilmek ve kuracağı işbirliklerinde de aslında daha bilinir, daha güvenilir bir etki yaratması adına 2010 yılında dernek olarak faaliyete geçiyor, kuruluyor daha doğrusu.
Hı hı.
Burada aslında dediğim gibi hem işbirlikleri geliştirmede, yerel yönetimlerle çok fazla iç içe ve temas halinde olduğumuz için orada hani herhangi bir topluluk gibi değil de daha böyle bir ayakları yere basan, neyin ne olduğu daha böyle resmi belgelerle açık bir şekilde karşı tarafı sunmak, o paydaşların karşısına çıkabilmek daha etkili olduğu için 2010 yılında dernek olarak faaliyetlerine devam
Neden Sokak Bizim'e üye oldun? Hatta yani gönüllü oldun ve şu an daha da aktif şekilde çalışıyorsun Sokak Bizim'de.
ediyor. Evet. Benim 2014 yılıydı. İşte üniversite ikinci sınıfa denk geliyor yaklaşık. Bir tane konferansa şehir planlama okuduğum için aslında çok daha hızlı oldu Sokak Bizim'e denk gelmem. Bir de kurucuları bizim okulda asistan ve hoca olduğu için Kevser Hoca ve Arzu Ertuğran. Onların konuşmacı olduğu bir etkinliğe katılmıştım. Yine ulaşımla alakalı, kent içi hareketlilikle alakalıydı. Şimdi şehir planlama okuduğum için de aslında bu alanda neler yapılıyor, hangi çalışmalar var birazcık daha böyle daha farklı bir gözle araştırmalar yaptığım için karşıma etkinlikler çıkıyordu. Onlara dahil olmaya çalışıyordum. Sokak Bizim'i de ilk öyle bir etkinlikte dinlemiş oldum. Zaten etkinlik biter bitmez hemen böyle panel aralarında Arzu ile Kevser Hoca'nın yanına gidip ben de dahil olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor gibisinden bir konuşmayla başladı aslında. O gün bugündür çok aktif bir şekilde devam ediyorum. Hem okuduğum bölüme olan ilgimi, bu alanda yapılan çalışmaları takip etmem de aslında çok etkili oldu. Hem de zaten hani şehir planlama bölümü grup çalışması temelli işliyor, özellikle bizim okulda. Yine dernek içerisindeki diğer kişilerle birlikte bir arada bir proje geliştirmek, onların deneyiminden yeni bir öğrenci olarak kendime fayda sağlamak açısından benim için aslında çok önemli bir yere sahip.
Sokak Bizim'in ve bu tarz derneklerdeki gönüllülüğün sence bireysel böyle toplumsal faydaları neler? Özellikle Sokak Bizim özelinde sormak istiyorum aslında bunu.
Hı hı. Şöyle aslında toplumsal meselelerde çözüm odaklı bir şeyler yapmak istiyorsan yine işte bu temelde faaliyetler gösteren derneklere, topluluklara dahil olmak çok önemli oluyor. Yani sokaktaki ya da kentteki herhangi bir sorun aslında hepimizin sorunu. Bu sorunu benimsediğimizde ve kente olan aidiyetliğimizin de aslında güçlendiğinde elini taşın altına koyma gerekliliği ortaya çıkıyor. Bu açıdan aslında sokak bizim çok önemli. Çünkü hem diğer STK'larla temasında ve ortaya gerçekten aynı sorunu amaç edinen, bu soruna yönelik çözüm üretmek isteyen topluluklarla bir arada olduğumuz, hem de aslında bu sorunlara temelde çözümü üretebilecek yerel yönetimlerle de bir iletişim kurması açısından çok aslında önemli STK'ların ve Sokak Bizim'in yeri.
Sokak evden çıktığımız ilk andan itibaren dahil olduğumuz, o kamusal yaşama dahil olduğumuz bir yer. Bu sebeple bizim de aslında birden şehrin tamamında bir değişiklik yaratabileceğimiz çok mümkün olmadığı için burada pek çok faktör, dış faktörler de devreye giriyor.
Hı hı.
Aslında biz ilk değişimi daha küçük adımlarla, sokaktan başlayarak, kolektif bir çalışmayla, herkesin dahil olduğu, herkesin dert edindiği meseleler üzerinden sokaktan çalışmaya başlamayı amaçladık.
Hı
Burada zaten aslında kent içerisinde var olan her birey, çocuk, genç, yaşlı, yaşadığı alanla ve diğer kurum kuruluşlarla da bağının yüksek olmasıyla birlikte bu kent bilinci aslında kente olan aidiyetlik de güçleniyor.
hı.
Bu sebepten aslında kent bilinci bizim derneğin amacı çerçevesinde şekilleniyor. Ne kadar kent bilinci, kentlilik bilinci yüksek olursa aslında bu kadar, daha doğrusu o kadar şey yapıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir şeyler, kendi elinizden bir şeyler gelebiliyor.
Hı hı.
Yani aslında kentin bir parçası olduğunu daha fazla hissedebiliyorsunuz. Şehir ve bölge planlama bölümünde okuyordum. Direkt kendi bölümümle alakalı, kenti ilgilendiren konulara yönelik çalışmalar gerçekleştirdiği için ve bunu çok daha hem eğlenceli hem daha aktif sokakta bu tarz çalışmalar gerçekleştirdiği için Sokak Bizim Derneği'ni tercih ettim. Bir de çok böyle hiyerarşik bir yapı da yok Sokak Bizim'de. Kendini küçük şehirden büyük şehire yeni gelmiş bir kişi olarak, öğrenci olarak da çok daha rahat hissedebildiğim, herkesin çok sıcakkanlı, cana yakın ve kendinden bir şeyler öğretme kısmında heyecanlı olduğu bir ekip gördüğümden dolayı Sokak Bizim aslında daha benim için tercih edilir oldu.
Hı hı. STK'lar için baktığında hani çok fazla STK var. Çok fazla insanların gönüllü olabileceği, bilinçlenebileceği dernek var ama birazcık da bu da hani ilgi alanı ve hani neye dair kafa yorduğuyla alakalı bir seçim gerektiriyor bana kalırsa. Yani sen şehir planlama okuduğun için, şehir bölge planlama okuduğun için kente dair daha fazla kaygıların vardı.
Kesinlikle. Hı hı.
Sokak Bizim'i tercih ettin. Hani ama aslında herkesin gönüllü olabileceği, bu tip şeylere katkı sağlayabileceği dernekler ve sivil toplum kuruluşları var. Hani
Kesinlikle. Zaten artık çok daha bu tarz STK'lara internet ortamından ulaşılabilir durumda.
hı hı.
Herhangi bir alana ilgisini duyup yanına dernek veya topluluk ismi koyduğunda zaten karşına pek çok seçenek de çıkabiliyor. Keza dernek Lisanslardaki öğrenci kulüpleri de aslında bunun başka bir adımı gibi düşünebiliriz. Yine oradaki ilgi alanını belki direkt sadece insanı odaklı, daha yardım odaklı çalışmalar yürütmek istiyorsanız ona göre de seçenekler çıkıyor karşınıza.
Büyük şehirler ki keza küçük şehirlerde de artık vardır. Üniversiteyi beklemeye de gerek yok artık. Çünkü hani lisede okurken de bir STK, hani bir şeye dair kaygı duyuyorsan, bir şeye dair çözüm üretmeye çalışıyorsan lisedeyken de buradan başlayıp hatta üniversitede belki buna dair ek çalışmalar yapıp ne bileyim farklı sivil toplum kuruluşlarıyla ortaklaşa çalışmalar yapıp bunu devam da ettirebiliyor insanlar.
Evet, kesinlikle. Evet, o bilinç ne kadar erken oluşursa o kadar faydalı hem kişinin kendi gelişimi açısından hem de yaşadığı çevreye, gezegene olan saygısı açısından.
Bunu duydum çok. Hı hı. Sokak Bizim ne yapıyor?
Tabii. Senin de dediğin gibi 2007 yılında aslında derneğin kuruluşuna aracı olan bir etkinlik, Ayda Bir Gün Sokak Bizim etkinlikleri. Zaten hani dernek olarak da en fazla gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerden birisi. Hem yerel vatandaşı hem de bizi çok heyecanlandıran, sokakta çok aktif olduğumuz bir etkinlik.
Hı hı.
Bu gün Sokak Bizim etkinliği aslında ayda bir gün, gerçekten ismi gibi ayda bir gün sokak bizim olsa nasıl olur hayaliyle ortaya çıkan bir etkinlik. Sokaklar bizi zaten bir araya getiren alanlar ve diğer kentlilerle de iletişim kurabildiğimiz, çoğu zaman bu iletişim kurmayı unutup aksattığımız günlük telaşlarımız arasında. Bunu yerel yönetimlerle birlikte işbirliği içerisinde gerçekleştiriyoruz. Tabii bunlara bir gün boyunca sokağı trafiğe kapatıp o sokakta, o semtte yaşayan halkı sokağa davet ettiğimiz ve diğer STK'ların da kendilerini ifade edebileceği bir ortam oluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yerel yönetimlerle birlikte yapabiliyoruz. Çünkü onların da çok fazla sesimizi duyurabileceğine inanıyoruz. Tabii bir de sokağın kapatılması gibi böyle daha teknik gibi konularda onların görevi çok önemli oluyor. Çünkü sen kendi başına bir sokağı kapatmak istediğinde ne oluyor, siz ne yapıyorsunuz burada gibi sorunlar da çıkabiliyor. Ayda bir gün sokak bizim aslında öyle gibi çoğunlukla hafta sonu pazar günleri gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Sokağı tamamen trafiğe kapatıp işte unutulmuş sokak oyunları olsun, açık hava sinema gösterimleri olsun. Yine böyle toplumsal meseleleri dert eden sivil toplum kuruluşlarında kendi standları, masalarının olduğu, o sırada işte atölye mi yapıyorlar? Onun dışında işte felsefe grupları oluyor çocuklar için.
Ya da böyle do it yourself temalı etkinlikler yapıyoruz. O sokaktaki böyle yıkıp işte kırılmış parçaları onardığımız, kent mobilyaları ürettiğimiz, aynı zamanda sokağa bir tablo asıp vatandaşlardan, halktan işte bu sokakta neyin olmasını isterdiniz gibi böyle aynı zamanda onların da düşüncelerini ifade edebilecekleri bir tablo oluşturuyoruz. Yere uzun bir beyaz kağıt serip onların ellerine renkli boyalar ve fırçalar verip istedikleri gibi boyadıkları, çizdikleri bir etkinlik de yapıyoruz. Çoğunlukla da kapanış etkinliği olarak yerel yönetimin yine desteğiyle birlikte açık hava film gösterimleri gerçekleştiriyoruz. Bu bazen Yeşilçam olabiliyor, bazen bisiklet belgeseli ya da işte şehre alakalı, kent içi ulaşımı ilgilendiren belgeseller oluyor. Böyle bir etkinlik serimiz aslında. En çok gerçekleştirdiğimiz etkinliklerden bir tanesi.
Sokağı kapatırken sokaktaki araçların da çekilmesini sağlıyorsunuz. Sokakta hiçbir şekilde araç olmaması önemli ve çok da güzel bir yayaba, değil mi adı?
Evet.
Duruyor değil mi yayaba hala?
Duruyor.
<laughs> Bir arabanın kapladığı yer boyutunda araç şeklinde yayaba, yaya olarak hareket ettirebileceğin bir araç ve onun içerisinde o boyutlarda neler yapılabileceğine dair de bir şey, çok güzel yapılan bir etkinlik var mesela. Bir aracın kapladığı yerde sen kaç insan neler yapabilirsin? Yani o araç orada olmasaydı o sokağı ne kadar fazla değerlendirebilirdin?
Evet. Elimizden alınan değerleri, imkanları görmüş oluyoruz aynı zamanda.
Ayda bir gün Sokak Bizim dışında başka neler yapıyorsunuz?
Kaldırım Nerede diye bir projemiz var. Bu iki aşamalı gerçekleştirdik, versiyon 1, versiyon 2 şeklinde. İlkinde 2013 yılında kaldırımlardaki fiziksel ve sosyal sorunlara dikkat çekmek amacıyla hazırladığımız bir projeydi. Bir ortalama kaldırım ölçüsünün ne kadar olması gerektiğini anlatan 130 santimlik bir kaldırım ölçer bandını kullanarak vatandaşların, yayaların yürüdükleri kaldırıma bu cetveli, yapışkanlı cetveli açıp serip aslında olması gereken ortalama bir kaldırımda hangi durumda olduğumuzu bize ifade eden bir nasıl diyeyim, gösterim şekli.
Evet.
Aynen. İlki böyleydi. Bu bantları ücretsiz bir şekilde isteyen herkese, bizimle iletişime geçip isteyen herkese ücretsiz bir şekilde gönderiyorduk. Onlar kaldırımda karşılaştıkları sorunları bu bantla ifade edip fotoğrafını çekip kaldırım nerede hashtag ile sosyal medyadan bizle paylaşıyorlardı. Çok fazla aslında bizim veri elde etmiş olduk. Kaldırımda nasıl durumdayız. Tabii ilk başlarda bu İstanbul merkezli bir dernek olduğumuz için hitap ettiğimiz ya da ulaşabildiğimiz kesim de çoğunlukla İstanbul oluyor.
Hı
O yüzden İstanbul özelinde genelde paylaşımlar almıştık.
hı.
Yani aslında burada kaldırımın fiziksel durumunu ortaya koyan bir çalışmaydı. Aynı şekilde 2018 yılında bunu daha farklı bir şekilde nasıl ortaya çıkartabiliriz bu sorunları, bu göstergeleri diyerekten yine bantsız ama web tabanlı bir harita üzerinden bir çalışma gerçekleştirdik. Bir web sitesiydi. Bu sefer kullanıcılar karşılaştıkları kaldırımlardaki sorunları fotoğraflayıp ayrıntılı konum bilgisiyle Twitter üzerinden paylaşabiliyorlardı.
Hı. Bu tabii daha fazla şehre ulaşmak anlamına geliyor bir yandan.
Aynen. Hem de aslında toplu bir harita üzerinde kaldırıma dair bir resim görebiliyorduk.
Hı hı.
Çok fazla bu da yine ilk duyurduğumuzda ilgi gördü. Twitter'da tabii hesaplarının da açık olması gerekiyor. Belki çok daha fazla paylaşım oldu ama hesapları her zaman herkes açmayabiliyor.
Hı hı.
Kaldırım ile biz web sitemizdeki bu haritaya paylaşımları çekiyorduk. Buradaki sorunları da aslında 5 farklı kategori üzerinden ilk versiyondaki bizimle paylaşılan sorunları kategorize ederek aslında belirledik bunları. Araç işgali, kalıcı işgaller, kaldırımın hiç olmaması, geçici işgaller ve standart dışı kullanımlar şeklinde farklı renkleri tanımlayarak bir toplu bir Türkiye haritası üzerinde aslında nerede nasıl sorunlar var, benim semtimde ya da işte ya da taşınacağım bir semtte aslında nasıl bir kaldırım sorunu olduğunu görebildiğimiz bir web tabanlı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Projeleri duyururken de çok böyle dikkat çekici videolar da sosyal medya üzerinden çoğunlukla tanıtımına zaten yer verdik. Bu senin de bahsettiğin gibi işte bebek arabalı bir kullanıcı ya da işte değneği olan bir kullanıcı ya da işte valiziyle yürüyen bir kullanıcı şeklinde farklı profiller belirleyip aslında absürt kaldırımlar üzerinde videolar çektik.
Hı hı.
Daha çok dikkat çekebilmesi adına. O kadar zorlu ki özellikle zaten tarihi bir mahalle ise, eski bir yerleşimse yollar çok dar, kaldırıma ayrılan yerler çok dar.
Hı
Orada zaten yaya olarak var olmak çok daha zorlu. Özellikle bir de bunun farklı bir versiyonu var. Yeni yerleşim yerlerinde ise Çok yüksek katlı binalar ve çok böyle yaya olarak var olabileceğiniz çok zorlu alanlar, kent yerleşim alanları ortaya çıkmış durumda.
Hı
Her türlü aslında kaldırımda bir yerden bir yere gidebilmek yayalar için çok zor durumda şu anda. Bu çalışmayla birlikte aslında biz de bunu çok daha görmüş olduk. Burada şeyin de çok önemi var. Sosyal medya üzerinden artık yerel yönetimler çok daha dikkat eder oldu.
hı.
Toplu bir şekilde aslında bu sorunları onların gözünüze soktuğunuzda o sorun çözüm üretmek adına daha hızlı davranabiliyorlar. Çünkü aslında onların sosyal medyaları bir vitrin haline gelmiş durumda.
Hı hı.
Herhangi bir sorunla orada var olmak istemiyorlar. Bu sebeple aslında bizim bu paylaşımlar sonrasında o kaldırımdaki sorunların düzeltilmiş versiyonlarını da görmüş olduk. Tabii her düzeltilmiş versiyonu göremiyoruz. Çünkü vatandaş paylaştığı yerin düzeltilmesini bizim de paylaştığı sürece aslında bunu tanık olabiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki sorunları belediyelerin de çözmüş olması ekstra motive edici oluyor tabii ki. Daha farklı bir versiyona getirmeye çalışıyoruz. Çünkü Twitter konum paylaşımını biraz daha değiştirmiş durumda. Sadece bir mekandan paylaşım yapabildiğin şekilde konum paylaşabiliyorsun.
Hı hı.
Eskiden herhangi bir noktada konumunu paylaşabiliyordun. Bu sebeple farklı bir versiyonunu getirme niyetindeyiz. Belki bir mobil uygulama olur ya da başka bir yöntem olur. Bu konuyu devam edeceğiz yani takibini. Tabii bu tarz projelerin gerçekleşmesi için de bir bütçe ayağı var. Bu Kaldırım Nerede projesinin ikinci versiyonunu Sivil Düşün desteğiyle almıştık.
Hı hı.
Sivil Düşün yine bu sivil toplum kuruluşlarına hibe desteği veren bir kuruluş. Yani bunların işte başka bir versiyona geçmesi için de yine böyle bir tabii bütçe ayarlamamız gerekiyor. Bu da tabii sadece gönüllülük esaslı işlediği için süreyi tabii uzatabiliyor. Tüm STK'ların derdidir bu. Çalışmaya devam edeceğiz tabii ki.
Pandemi süreci sizin için nasıl geçti?
<laughs> En tabii zorlu kısım bu oldu. Çünkü neredeyse tüm etkinliklerimizi sokakta gerçekleştiriyorduk.
Hı hı.
Ya Kaldırım Nerede'nin bir de Kaldırım Nerede yürüyüş versiyonu vardı.
Hı hı.
Bir toplulukla birlikte belli bir rota üzerinde gezip kaldırımdaki durumları analiz ettiğimiz, onları kategorize ettiğimiz bir yürüyüş vardı. Bu tarz etkinlikleri, ayda bir gün sokak bizim gibi etkinlikleri yapamadık. Dolayısıyla zaten tüm dünyadaki herkes gibi bir süre ne yapacağımızı şaşırır bir şekilde bekledik. Bu noktada sesimizi daha farklı nasıl duyurabiliriz düşüncesiyle zaten bir podcast çalışmasına başlamıştık aslında pandemiden önce.
Herkes evde olduğu için gönüllülerle birlikte dernek içerisindeki podcast çalışmalarımızı birazcık daha ağırlık verdik.
Hı hı.
Hem derneğin kuruluş itibari, kuruluş hikayesini anlattığımız, hem her bir projemizi ayrı ayrı anlattığımız bir podcast serisi yaptık. Podfresh çatısı altında gerçekleştirdik bunu. Dinlemek isteyen olursa Sokaktan Kulağa podcast programımızın adı. Tüm sosyal podcast mecralarından dinleyebilirler, ulaşabilirler. Yerel yönetimler çalıştaylar gerçekleştirdi online bir şekilde.
Hı hı.
Yaya ulaşımı olsun, bisiklet ulaşımı olsun. Dernek gönüllüleri olarak bu çalıştaylara destek verip karar alma aşamasında yer aldık. Yavaş yavaş böyle belediyelerde fiziki etkinliklere başladıkları için belki sokakta Avrupa Hareketlilik Haftası'nın da yaklaşmasıyla birlikte belki sokaklara yeniden çıkabiliriz.
Şimdi nedir Avrupa Hareketlilik Haftası? Ne yapılıyor? <laughs> Siz bunun neresindesiniz?
Hemen çıkıyorum. Biz aslında yine en başa dönüp derneğin kuruluş hikayesi de zaten Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında gerçekleştirilen bir konferanstı. Birleşmiş Milletler Avrupa Birliği sanırım aracılığıyla 16-22 Eylül haftasında tüm dünyada aslında kutlanan bir hafta Avrupa Hareketlilik Haftası. Bu haftanın sonuna denk gelen pazar gününde ise Otomobilsiz Şehirler Günü adı altında yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları pek çok etkinlikler gerçekleştiriyor.
Hı
Biz de tabii her seferinde sokaklarda ayda bir gün sokak bizim etkinlikleri olsun ya da bizim senin sokağın, senin seçimin isimli bir maket oyunumuz var.
hı. Hı hı.
Bu tarz böyle yine yayabayı kullandığımız pek çok etkinlikler gerçekleştiriyoruz bu haftada. Çok yaklaştı, yaklaşık bir ay var. Ve İzmir'de bir Karşıyaka Belediyesi ile işbirliği içindeyiz.
Hı hı.
Aktif Yaşam Derneği de buna dahil. Senin Sokağın, Senin Seçimin oyununu oynayacağız. Senin Sokağın, Senin Seçimin oyunundan da biraz bahsedebilirim dilersen.
Hı hı.
O da aslında bir masa oyununa evrildi şu anda ama ilk başta daha üç boyutlu dikdörtgen prizmalar kullanarak oluşturduğumuz kent içi elemanları, sokak elemanlarını tanımladığımız bir oyundu. Bunun içerisinde işte bisiklet yolu, yaya yolu, işte araçlar, yol kenarındaki o aslında bir sokak kesiti düşünün.
Hı hı.
O sokak kesitinde yer alabilecek bisiklet, yaya, bunların yolları, işte tramvay yolu, otobüs yolu, ev gibi parçaların olduğu bir üç boyutlu oyundu.
Hı hı. Aha.
Çoğunlukla biz bu oyunu grup halinde oynatıyorduk.
Aslında bir birey olarak nasıl bir sokakta yaşamak istediğini o maketteki parçaları kullanarak bir resim çizebildiğin, bir kent sokak hayali resmettiğin bir oyundu. Burada aslında kentteki vatandaşın, işte herhangi bir bireyin, çocuklarla da oynadık bu oyunu. Nasıl bir kent istiyorum düşüncesini aslında orada bir ışık yakabilmekti.
Hı hı.
Sadece işte evden işe gidip evden okula gittiğimiz bir yaşam değildi aslında. Ben buraya giderken nasıl bir yer istiyorum, nasıl bir sokak, nasıl bir kent yaşamı istiyorum. Bu soruları insanların kafasında uyandırmak istediğimiz bir oyun. Oyunlaştırma yöntemi olunca daha eğlenceli oluyor tabii.
Hı hı.
Şu anda onu daha böyle iki boyutlu bir maket haline, masa oyunu maketi haline getirdik.
Hı hı.
Yine aynı şekilde yayaların, bisikletlerin, işte tüm bu kent bir sokakta var olabilecek elemanların olduğu bir masa oyunu. Sosyal medya hesaplarımızdan yine aslında paylaşımlarımızdan da görebilirler. Şimdi de Karşıyaka Belediyesi ile Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında çocuklarla bu oyunu oynayacağız. Önce bir belirlenen bir rota üzerinde çocuklara böyle yaşadıkları kente dair sorular sorarak aslında orada bir düşündürmeye çalışıp sonrasında bir masa etrafında grup çalışması şeklinde hayal ettikleri sokağı canlandırmaya çalışacağız.
Hı. Harika, çok keyifliymiş. İstanbul'da kurulmuş bir dernek, İstanbul'a ait bir STK gibi görünse de dert her yerin derdi. <laughs> Sorunlar bütün her tarafta olduğu için bir noktadan sonra farklı şehirlerle, farklı belediyelerle de işbirliğine girilebiliyor orada da.
Aynen öyle. Kesinlikle. Ya otomobil odaklı kentler haline geldiği için bir yerden sonra artık bu durum rayından çıktığından dolayı normal günlük yaşantımızı gerçekleştiremeyecek duruma gelmiş olduk.
Peki hı hı.
O yüzden aslında yavaş yavaş bu bilinç hem yerel yönetimlerde hem her yaştan insanda bu bilinç oluşmaya başlıyor.
Bu hareketlilik haftasında başka neler var? Birazcık da onları bahsedip yavaş yavaş zaten yayınımızın sonuna geliyoruz.
Aslında evrensel bir etkinlik.
Hı.
Tüm dünyada yerel yönetimler kendi içlerindeki ulaşım temelli müdürlükleriyle birlikte, birimleriyle birlikte etkinlikler yapıyorlar. Yine bizim gibi yaya ulaşımı ve bisiklet ulaşımını üzerinde çalışmalarını gerçekleştiren sivil toplum kuruluşları da kendine has etkinlikler yapıyor. Bu bir bisiklet sürüşü olsun ya da işte Bir sokağı trafiğe kapatma olsun. Pek çok aslında aklınıza gelebilecek yayalaştırmaya yönelik, trafiksiz bir yaşama yönelik pek çok etkinlikler gerçekleştiriliyor. Her sene de farklı bir temayla gerçekleştiriliyor. Bu seneki tema tabii pandeminin de etkisiyle sağlıklı ve çevreci ulaşım şeklindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Hani bu gönüllülük esaslı çalışmalara daha çok önem verip herhangi bir, zaten şu an aslında online'da herkes çok fazla aktif durumda.
Hı hı.
Herhangi bir ilgisini düşünüp o alandaki derneklerle iletişime geçebilirler.
Hı hı.
Herkes elini taşın altına ufak ufak koyduğunda gerçekten etkiler çok daha fazla oluyor. Bunu söyleyebilirim. Derneklere daha çok gönüllü lazım. <laughs> Derneklerin aslında genel olarak hepsi pek çok çalışmalarını ya da işlerini online'a taşımış durumda.
<laughs>
Bir sosyal medya paylaşımını yapabilecek olmaları bile aslında derneğin üzerinde ve o ekibin üzerinden çok fazla yük alabiliyor. Büyük küçük demeden aslında herkes ne yapabiliyorsa destek koyuyor zaten. Online'ı, fizikisi hiç fark etmez.
Emine, yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Hem Sokak Bizim'e hem sana ayrıca teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için. Umarım başka projelerde de tekrar bir araya geliriz diyorum.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.